Şüphe 10. Diyorlar ki boşanma meselesi isim soyisim ve benzerleri kimselerin getirdiği şüpheler. Mesela diyorlar ki kardeşim evet burası küfürdür ama boşanma meselesiyle alakalı biz buna küfür demiyoruz diyorlar. Kimi zaruret diyor, değil mi? Kimi zaruret diyor. Kimi diyor ki darül küfürdeyiz, onun için alternatif mahkeme yok diyor. Yani her biri bu boşanmayla, isim değiştirmeyle alakalı yukarıda zikrettiğim 7-8 tane bahaneyi zikrediyor. Zaten yukarıda zikrettiğim cevaplar, verdiğim cevaplar onlara cevap olarak gelecektir. Bu boşanmak için olsun, isim değiştirmek için olsun veya başka şeyler için olsun fark etmez. Ne diyorlar bunlar? Bunlar diyorlar ki bu bizim başvurduğumuz meseleler hüküm cihetinden değildir zaten. Biz sadece boşanmak için gidiyoruz. Kendi aramızda boşanmışız. Aramızda bir ihtilaf yok diyorlar. Olmadığını zannediyorlar. Olmadığını zannediyorlar. Ama halbuki niye gittiklerini bilmiyorlar. Niye gittiklerini bilmiyorlar. Şöyle cevap verelim kardeşler. Bir, yukarıda zikrettiğimiz İbn Kesir ile İmam Şatibi'nin konusunu her biriniz hatırlarsınız. Daha yeni anlattım. Ne dedi? Her kim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatını bırakır, nesh edilmiş şeriatlara başvurursa bile kafir olur dedi. Dedi mi? Aynı. Peki bunlar diyorlar ki boşanma meselesi hüküm cihetinden değil. Yani şeriata uygun hüküm veriyorlar diyor bazıları. Dolayısıyla yukarıda verdiğim cevap buna cevap olarak gelecektir zaten. Böyle diyenlere. Hüküm cihetinden değil diyenlere cevap olarak gelecektir. İkincisi, bunlar diyorlar ki aramızdaki ihtilafı biz çözdük diyorlar. Bizim derdimiz o değil diyorlar. Yani küçük bir ihtilaf. İhtilaf demiyorlar da küçük bir şey kalmış aramızda. Aramızda ne kalmış? Aramızda bir kağıt kalmış. Biz bu kağıdı kaldırmamız lazım. Ama bu kağıt dedikleri şey öyle kağıt değil. Her ne kadar bunlar buna ihtilaf değil deseler de bu bir ihtilaftır. Sen bizzat o merciden gidip hüküm talep ediyorsun ki orada duran hakim, savcı ve benzeri insanlar, onlar kendilerini hüküm verme merci görüyorlar. Hüküm verme merci görüyorlar. İlk zikrettiğim şüpheye verdiğim cevabı hatırlayın. Biri size dese ki ben sana bu kağıdı vereceğim. Ancak sen bana secde edeceksin dese, hiçbiriniz bunu kabul eder misiniz? Kabul etmezsiniz. Dersiniz ki ya bu ibadettir. Peki burada niye kabul ediyorsun? Varsayalım ki aranda ihtilaf yok. Adam hüküm cihetinden seni ayağına çağırıyor. Sen diyor bana ibadet etmedikçe ben senin istediklerini vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim.
Benim ibadet tarzıma uygun hareket edeceksin. Benim söylediklerimi yapacaksın. Biraz sonra nakledeceğim. Anlaşmalı boşanma nasıl olur onu da nakledeceğim. Ondan sonra diyor istediğini veririm. O da belki veririm ha. Kesin de yok. %100 yok. Belki veririm diyor. Bizim kendine Müslümanım diyen insanlar da bizzat bu ameli yapıyorlar. Onun için biz ne diyeceğiz kardeşler? Biz şunu diyeceğiz. وَمَا اخْتَلَفْتُمْ ف۪يهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ اِلَى اللّٰهِ. Hakkında ihtilaf ettiğiniz herhangi bir şey veya şu ayette olduğu gibi فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِ. Eğer ki herhangi bir konuda ihtilaf ederseniz Allah'a ve Resulüne götürün. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız dedi. İşte burada çok önemli bir nokta var kardeşler. Şeyh İbrahim Ali Şeyh diyor ki birinci ayeti iyi düşün. Şey nekira geldi. Şey nekra geldi. Çünkü Allah Azze ve Celle onu öyle zikretti. Şartın geçmesinden şöyle dedi. Eğer anlaşmazlığa düşerseniz buradaki fayda umumdur. İhtilafın çeşidi, miktarı ne olursa olsun sonra bunu nasıl da Allah'a ve ahiret gününe imanın şart kıldı. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız dedi. Bakın şüphenin, bahsettiğim şeyin, örnek vereyim, ihtilafın küçüğü, büyüğü, miktarı ne olursa olsun. Nekra geldi çünkü orada. Nekra, belirsizlik takısı, herhangi bir şey. Herhangi bir şey diyor. Dolayısıyla kardeşler bunlar buna ihtilaf demeseler de bu ihtilaftır. Niye ihtilaftır onu aktarayım inşallah. Boşanma sürecinde avukatlarla konuştuğumuz zaman bize şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bazı şartlar vardır. Hakimin verdiği bazı şartlar vardır. Mesela diyorlar ki eşler en az bir yıl evli kalmış olmaları gerekiyor diyor. En az. Kimin için? Bu anlaşmalı boşanma için. Veya diyor ki evlilik birliği temelden sarsılmış olması gerekiyor. Evlilikte beklenen faydanın kalmamış olması gerekiyor. Ve bununla beraber bir sürü şey zikrediyorlar. Eşlerden biri anlaşmalı boşanma davası dilekçesi ve anlaşmalı boşanma protokolü ile yetkili ve görevli mahkemeye başvurarak dava açmalıdır. Dava açmalıdır. İşin tuhaf tarafı ne biliyor musunuz kardeşler? Siz bu ibadeti dava açarak yapıyorsunuz. Yani bizzat ondan hüküm talep ediyorsunuz. Bu akıl sahiplerine sorsan desen ki bir adam dese ki yazıya yazsa Allah yoktur haşa. Bu adam kafir olur mu? Diyecek ki tabii yazı söz gibidir der. Bir adam ha yazmış ha söylemiş. Arada hiçbir fark yok diyecek sana.
O zaman bu adam bizzat tağutun hükmünden hüküm talep ediyor. Allah da bunun küfür olduğunu söylüyor. Bu birincisi. Buna bu şekilde sorduğun zaman adamların verdiği cevap nasıldır? Tahmin edemiyorum yani. İkinci bir nokta, hakim şöyle karar verebilir diyorlar. Hakim tarafların veya çocukların lehine değiştirebilir. Sen anlaşmalı boşanıyorsun ya. Çocuk kimde kalacak? İşte nafaka verilecek mi verilmeyecek mi? Sen kendi aranda anlaşacaksın. Aranda en ufak bir ihtilaf olursa konu uzuyor zaten. Yani sen bir celsede boşanmak istiyorsan arandaki bütün pürüzleri gidereceksin. Ama hakim bakıyor. Yazılara bakıyor, anlaşmalara bakıyor, soru soruyor, şey yapıyor. İşte çocuk kimde kalacak, kimde kalmayacak diye bakıyor. Keyfine kaldı. Dedi ki hayır, çocuğun sende kalması doğru değil. Çocuk annesinde kalacak dedi. Ben böyle hüküm veriyorum dedi. Varsayalım ki hiçbir ihtilaf yok. Biraz önce zikrettiğim şeyi hatırlayın. Orası hüküm verme merci. Sana diyor ki gel bana ibadet et, sana istediğini vereyim diyor. Ve bu adamlar, bunu söyleyen adamlar imza konusunu bile konuşuyorlar bazıları. İmza küfür olur mu olmaz mı? Ya sen buna cevaz veriyorsun. Sen imza küfür olur mu olmaz mı diyorsun. Değil mi? Dolayısıyla imza küfür olur mu olmaz mı? İnsan küfür bir sözleşmenin altına imza atarsa bilerek, kabul ederek kafir olur mu olmaz mı sorsan kafir olur diyecek belki. Ama bizzat gidip tağutun hükmünden ne şartla olursa olsun hüküm talep etmeye adamlar farklı farklı bahaneler getiriyorlar. Dolayısıyla bu elle tutulur bir durum değil. Ondan dolayı kardeşler, her kim gerek isim değiştirmek için olsun, isim değiştirmekte de böyledir. Sen kimi şikayet ediyorsun, kimi dava ediyorsun? Bizzat gidip babanı dava ediyorsun. Sana kim o ismi koyduysa, o kimliği kim aldıysa, bizzat gidip annendir, babandır, onu dava ediyorsun. Ya burada bir davalı ve davacı var. Her zaman tağutun muhakemesinde davalı ve davacı vardır. Ya kamu davadır ya senin kendi arandaki bir ihtilaftır. Dolayısıyla biz şöyle bakıyoruz duruma. Bir adam gidip tağutun hükmüne bizzat müracaat ettiği sürece bu bizzat ona ibadet etmiş olur diyoruz. Ama yarın öbür gün devlet şöyle bir şey çıkarır. Kardeşim artık bana ibadet etmene gerek yok. Kaldırdım bu meseleyi. Git şu devlet dairesinden imzayı at, boşan git. Biz zaten buna küfür demiyoruz. Ancak bunların karıştırdığı mesele budur diyebilirim. Onlar bu meseleyi biraz önce zikrettiğim meseleyle karıştırıyorlar. Karıştırıyorlar. Allah muhafaza imanlarıyla kumar oynuyorlar.
Vakayı bilmeyen hocalara sorduklarını iddia ediyorlar. Arap hocalara sorduklarını iddia ediyorlar. Dolayısıyla vakayı bilmeyen insanların bu konuda fetva vermesi caiz değildir. İşin içinde olan insanlar gidip bizzat avukatlarla konuşsunlar ve bunun neye delalet ettiğini sorup soruştursunlar diyebiliriz. Evet. Onun için böyle diyenlerin durumu nedir kardeşler? Nisa 62'deki münafıkların durumu gibidir. Biliyorsunuz Nisa 62'deki münafıklar ne dediler? Dediler ki biz dediler ey Allah'ın Resulü bizim niyetimiz iyilikti, tevfikti, başka bir şey değildi dedi. Biz aslında onların hükmünü kabul etmedik ki. Aynısını bugün bu insanlar söylüyor. Dolayısıyla buna da böyle cevap vereceğiz.